Ya muhafız mı dikti annem seni başıma? Gider misin?
Ya Su, sen benim canımsın, kardeşimsin sen benim lan. Beni bir kere hayat dikmiş kızım senin başına en başta.
Minibüs arkasına yazı işine mi girsen?
O da olur. Onu da yaparız. Bana bak. Çok mu üzdü bu dönüyorum atacak seni? Zaten yarım dövdüm içimde kaldı.
Tam dövsen de eksik kalırdı zaten de neyse. Tamam bitti gitti işte. Şimdi yalnız bırakır mısın?
Ya Su, kızım ne oluyor?
Bak Ateş hiç kavga etmeyelim ya. Ben var ya şu 2 günde 2 yaş büyüdüm öyle söyleyeyim sana. Kazık yiyince büyüyormuş herhalde insan.
Ya kızım, Cenk zaten böyle biriydi ama sen görmüyordun.
Ya Cenk öyle biriydi de sanki siz çok harikaydınız.
Ben ne yaptım be?
Ateş Amerika işini en başından beri gıcıksın bilmiyor muyum?
Haksız mıymışım? Bak.
Bak tanıyoruz birbirimizi. Eğer sen dün gece bana gerçekten destek verseydin, annemle babam her şeye rağmen bir şey söyleyemezdi. O suskun hallerin, bakışların. Ben bilmiyor muyum seni ya?
Su haksızlık ediyorsun.
Neyse tamam ben tanıdım insanları. Kelebeği de tanıdım.
Ya kızım haksızlık ediyorsun. Kelebek ne etti sana?
Ben gideceğim diye zil takıp oynadı.
Ya kızım sen naz mı yapıyorsun ya? Olay ne? Ben seni anlamıyorum ama.
Olay şu. Yalnızmışım. Hiçbiriniz yokmuşsunuz. Ama ben ne yapıp edip gideceğim o Amerika'ya. Benim yeteneğim var. Çok çalışacağım, bursumu kazanacağım. Hiçbirinize ihtiyacım yok benim.
Nasıl?
Allah yardım ediyor. Bir hoca buldum ama size söylemeyeceğim. Şimdi onu da bozarsınız falan.
Kimmiş? Su kimmiş Su? Şş, nereye?
Görüşürüz Ateş.
<laughs> Allah Allah. Benim dünyamda çok mu kız var ya? He? Halı saha maçına gideceğim ben ya. Adam bulayım gidip.
Nasıl yapalım?
Değiştirelim.
Ayrılık var galiba.
Çok mu belli oluyor?
Değiştirelim, ayrılmış kadın cevabıdır. Kafanda bir model yok, sadece değişiklik varsa anılardan kurtulmak istiyorsundur.
Tam olarak duygum bu.
Yıllar içinde aşk doktoru gibi olduk biz de.
Saçımın ona değen her telinden kurtulmak istiyorum.
Bu saçlara kıyılır mı? Kesmeyelim. Sen bana bırak, merak etme. Güzel bir şey olacak.
Ya pardon. Buralarda bir pizzacı varmış da yeni açılacak olan, bulamadım bir türlü. Nerede biliyor musunuz?
Tam burada.
Burası.
Tam burası.
Tamam, sağ olun. Nejat Bey.
Ne yapıyorsun sen burada?
Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim ben.
Ha başladık mı özür dilemeye?
Ya kırıldı ama çok özür dilerim.
Tamam kırılsın kırılsın boş ver, özür dileme.
Ama
Sen saçına bir şey mi yaptın?
değiştirdim. Kötü mü olmuş?
Değiştir. Bence sen bu işlerle uğraş ya. Kemanı falan unut. Hem sen nasıl girdin buraya ya? Ne yapıyorsun burada?
Ben sizinle bir şey konuşacaktım.
Çok işim var.
Burası mı pizzacı olacak?
Müsaade edersen evet.
Tek başınıza mı yapıyorsunuz inşaatı?
Ha.
Beceremiyorsunuz sanki.
Sanki.
Ben sizinle bir şey konuşmak istiyordum ya. Nejat Bey! Bir şey konuşmak istiyordum sizinle.
Ne istiyorsun ne?
Bana ders verebilir misiniz diyecektim. Keman dersi, burs için çalışıyorum da.
Veremem.
Neden?
Bak sabah anlattım sana. Dinlediklerinden daha iyi çalmayacaksın.
Ama beni dinlemeden bilemezsiniz ki.
Vasatsın belli.
Ya ne olur bakın bana bir saat verin ya. Ya sadece bir saat verin bana. Ona göre karar verirsiniz. Ben İstanbul'da keman dersi alıyordum ama ailemin durumu bozulunca yarım kaldı. Ya bakın lütfen, çok önemli bu benim hayatım için ya.
Ya sen ne laf anlamaz bir kızsın. Bak benim tek derdim var bu dükkanı açmak. Başka bir şeye vakit ayıramam.
Tamam işte. Ben de burada garsonluk yaparım karşılığında. Ya lütfen tek umudum sizsiniz ya.
En sinir olduğum şey. Ya sen beni iki kere gördün. Nereden ben senin umudun oldum?
Ama siz koskoca Nejat Aksungur.
İkinci en sinir olduğum şey. Nereden biliyorsun koskoca olduğumu? Biraz önce beceremiyordun diyordun.
O başka, bu başka.
Ha inşaattan daha mı önemli çalmak?
Ama bu ödüller...
Al ödülleri. Senin olsun. Şimdiden kendini olmuş kabul et. Hadi. Hadi.
Ama...
Hadi hanımefendi. Çok işim var.
Nejat Bey.
Bak bir günde kariyerlik ödüllerin oldu. Çok şanslısın. Hadi bakalım çok işim var. Allah Allah.
Oha! Saçlar çok güzel olmuş. Allah'tan başka şey isteseydim var ya.
Ne?
Canın sıkkındı ya, göreyim dedim. Yanlış mı yaptım?
Sana ne kelebek?
Niye böyle yapıyorsun Su?
Çekil ya.
Ne o koli? İçinde ne var?
Ödül var kelebek.
Ne ödülü?
Altın kelebek.
Oradan mı aldın bunları?
Ne çok soru soruyorsun sen ya.
Anlatmıyorsun ki adam gibi.
Yok ben anlatmadan sen bana rahat vermeyeceksin. O restoranın sahibi...
Restoran falan yok orada.
Tam delirmek üzereyim ya. Olacak olan restoranın sahibi Türkiye'nin en ünlü şefi.
Ne işin var senin o şefle?
Keman dersi almak istedim, olmaz dedi.
Nasıl olmaz dedi ya, parasıyla değil mi?
Sizin iş kereste üzerine galiba. Ne bu tavırlar ya? Adam sanatçı sonuçta, olmaz dedi.
Ben konuşurum onunla, verir sana dersin.
Ne bu özgüven ya?
Benzer mesleklere sahibiz ya, meslektaşız yani. Esnaf ve sanatkarlar odası var. Ben esnafım, o sanatkar. Ben gider konuşurum odayla.
Sen o sarı odalarda boğul kelebek ya.
Yok, iyilik falan yaramıyor insanlara.
Ya bırak beni ya, bırak beni. Ben soğudum insanlardan. Tek umudum şu adamda, o da böyle oldu zaten.
Ben bırakayım seni.
Bırak.
Ya yok öyle değil, eve bırakayım.
Olmaz.
Niye?
Ben binmem bir daha senin arabana.
Allah Allah, her zaman biniyordun ama.
Yanlış yapmışım.
Saçmalama Su.
Kelebek, ben değiştirdim artık hayatımı. Yenisinde bazılarına yer yok. Kusura bakma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.